İyi ki kabul olmadı dediğin bir duan var mı?
Var. Eğer üniversite sınavında İngilizceden hazırlanmıştım. Birinci tercihim gelseydi, ikinci tercih değil de birinci tercih gelseydi. Şu an işte bu dört milyon Sözler Köşkü'nün hikayesinin başlaması falan. Yani yine bir YouTube kanalı olurdu ama İslami bir kanal olur muydu emin değilim. İkinci tercihim geldi. Ege İngiliz Dili Edebiyatı'nı bitirdim. Yani niye istiyordum Eskişehir'i? E, gayrimeşru ortam, çok daha rahat takılabileceğiz. Anne yok, baba yok, arkadaşlarla kalıyoruz. Akşamları bir şey yapıyoruz, gündüz başka bir şey yapıyoruz. Kafamdaki plan buydu. Yani şey diyenler olabilir yani Ege Üniversitesi şey mi hani Mekke-i Mükerreme mi değil ama ailenin olmadığı bir ortamda insan çok daha rahat olacaktı. Ya açıkçası niyetim iyi değildi yani. Neden? Ya yıllar boyunca Amerikan gençlik filmlerini izleyerek büyümüş bir nesilsin. Oradaki ortama bakıyorsun. O işte partiler oluyor, eğlenceler oluyor. Ya diyorsun hayat bu diyorsun. E sen de böyle bir ortamda böyle filmlerle büyüyünce İslami bir gelenek olsa da ailende ya bu ileride olur nasıl olsa deyip oraya doğru gitmek istiyorsun ama çok şükür yani birinci tercihim <laughs> gelmediği için Rabbim sana şükürler olsun. Hatta derler ya insan ahirete gittiği zaman kabul olmayan duaları için şükür secdesi yapacak. Kabul olmayan dualar. Hani senin de benim de birçoğumuzun değil mi kabul olmayan duaları var. Acaba o dua kabul olsa nereye gidecek iş? Biz labirentin içinde sağa sola giden insanlarız. Ama labirenti bütüncül olarak gören bir yaratıcı var ve bazen bizim gitmek istediğimiz yollara, ettiğimiz dualara hayır diyor. on yıl sonra arkana, beş yıl sonra arkana bir bakıyorsun. Ya bu duam kabul olsaymış ben perişan olacakmışım ya diyorsun. Kabul olmayan duaların hikmetini bazen bir ay, bazen bir yıl, bazen on yıl, bazen elli yıl sonra, bazen de bu dünya bitip ahirete gittiğimizde anlayacağız.